Gecesi tripteyim yine elimde resmi çok koydum. Elveda deyip gitmesi bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi bize. Yollar senin hiç dur. Adam şarkıyı da şarkıyı da. Beni buradan bas gaza bozan bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç dur. İçime de çekeyim mi? Bal akıyor her yerimden of of diye. Ya. Şimdi bir daha.
Yanlış yönleniyorsunuz ama.
Önce sağ, önce sağ beyler. 3, 4. Dur dur virajda. 3, 4. Ramazan. Yeah! Yeba! Aniya! Pet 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 pet. Cibili cibili. Şak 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 şak.
Bu derdim ne yan yağmurda, ne yalancı sonbaharda,
Ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım.
Kaybolur zaman saçlarında sebebi isyan
Şimdi de 1B sınıfından Nuray. Olmadı kanka.